Allah kuluna nasıl bir muamelede bulunuyorsa o onun rahmetinin eseridir. Rab isminin tecellisinin sonucudur, eseridir. O alemlerin Rabbidir. O göklerin Rabbidir, yerin Rabbidir, arşın Rabbidir. O alemlerin Rabbidir. O insanın Rabbidir buyurdu. O senin Rabbindir buyurdu. O sizin Rabbinizdir. O onların Rabbidir. Evet, dua ederken de Rabbim de buyurdu. Bütün peygamberler dua ederken öyle dua, Rabbim diye dua ettiler. Niye Allah'ım diye dua etmediler? Rahmanım diye dua etmediler? Rahimim diye dua etmediler? Neden Rabbim diye dua ettiler? Evet, çünkü kul Rabbi ile muhataptır. Kendisini terbiye eden mürebbisiyle, Rabbi ile muhataptır her an. Rab isminin tecellisiyle muhataptır. Eğer Rabbim diyorsa aynı zamanda Rabbinden terbiyeyi de istiyor demektir. Beni düzelt ya Rabbi. Hazreti Adem ne dedi? Rabbim, biz kendimize zulmettik. Sen bize mağfiret etmezsen, sen bizi affetmezsen biz helak oluruz. Helak olanlardan oluruz dedi. Rabbim diyor, biz kendimize zulmettik. Ne dedi? Zulmümüzü temizle ya Rabbi. Bizi düzelt ya Rabbi. Düzelelim ki bir daha kendimize zulmetmeyelim. Senin Rablığını kabul edelim. Sen bize o meyveden yeme dedin, biz seni dinlemedik. Rabliğine ihanet ettik. Bizi düzelt ya Rabbi. Dedi, demiş oldu aynı zamanda. Evet. Allah'ı Rabbimiz olarak kabul ediyoruz. Rabbimizin terbiyesini kabul ediyoruz. Etmemiz gerekir. Allah peygamberiyle terbiye eder, vahyiyle, Kur'an ile terbiye eder. Kur'an bizim Rabbimizin kitabıdır, Rabbimizin vahyidir. Rabbimizin vahyiyle terbiye olmamız lazım ki Allah bizim Rabbimiz olmuş olsun. Yoksa Allah'ın Rablığını kabul etmemiş oluyoruz. Onun terbiyesini kabul etmemiş oluyoruz. Allah bize neyi söylemiş, nasıl yapmamızı istiyor, nasıl olmamızı istiyor, nasıl konuşmamızı, nasıl düşünmemizi istiyor. Bunu bilmiyorsak Allah bizi nasıl terbiye eder?
Ya da Allah bizim nasıl Rabbimiz olur? Aynı şekilde biz de kendi çocuklarımızı, aile efradımızı eğer Allah'ın terbiyesiyle terbiye etmiyorsak, vahyiyle terbiye etmiyorsak, Resulullah Efendimiz'in örnekliğiyle terbiye etmiyorsak, Allah'ın Rab isminin tecellisinden nasibimizi almamışız demektir. Bana göre bu böyle doğrudur, bana göre şöyle olması gerekir, burada benim emrim geçer, benim hükmüm geçer, herkes bunu böyle söylüyor, bunu böyle yapmak lazım diyorsak, Allah'ı Rab olarak kabul edememişiz. Dolayısıyla Allah'ın Rab isminin tecellisini de üzerimizde gösteremiyoruz. Ne yapıyoruz? Kendimizi ilah zannediyoruz, kendimizi Rab zannediyoruz. Evet. Böyle bir şirkle hayatımızı yaşıyor, çoluk çocuğumuza muamele ediyoruz, insanlara muamele ediyoruz demektir. Allah'a şirk koşmak budur zaten. Allah'ın isimlerinde Allah'a şirk koşmaktır. Yoksa ne Yahudi, ne Hristiyan, ne de müşrikler Allah'ın zatına itirazları yoktu. Rablığına itirazları vardı, Rahmanlığına itirazları vardı. Yani Allah bize, işimize karışmasın diyorlardı. Allah hepimizi Rab isminin tecellisine mazhar kılsın inşallah. Rab isminin kemaliyle kendisinde tecelli ettiği kullarından eylesin inşallah. Rab ismiyle yaşamayı, varlığa muamele etmeyi nasip etsin inşallah. Rab ismi üzerinden bizden razı olsun inşallah. Allah hepinizden razı olsun.